Evet sevgili dostlar, tekrar birlikteyiz reklamlardan sonra. Yanımızda misafirimiz de var, kardeşimiz İsmail Karakum.
İsmail hoş geldin kardeş.
Hoş bulduk Mehmet abi, sağ olasın. Hoş bulduk Ali abi, sağ olasın. Kezban anamızı kaybettik. Allah nur içinde yatırsın.
Tamam.
Cümlemizin başı sağ olsun.
Fazla.
Ara sıra bize yardım edecek İsmail.
Ne?
Kusura bakmayın dostlar, bugün böyle idare edeceğiz.
Ben Mahsuni Baba'dan bir türkü söyleyeyim de biraz ağlayak.
Tamam. Buyur abi. Hadi ağlayalım.
Düşündükçe kan ağlıyor gözlerim. 15'inde bahar günüm geri dön. Düşündükçe kan ağlıyor gözlerim. 15'inde bahar günüm geri dön. Birbirini tutmaz oldu sözlerim. Neredesin benim pirim, geri dön, geri dön, geri dön. Ne olur geri dön. Birbirini tutmaz oldu sözlerim. Neredesin benim pirim, geri dön, geri dön, geri dön. Ne olur geri dön. Göç etmişim Acemistan hoyundan, sülalem sulanmış dersin suyundan. Dünyaya gelmiştim Zeynel soyundan. Çabuk gitme tatlı canım, geri dön, geri dön, geri dön. Ne olur geri dön.
Dünyaya gelmiştim Zeynel soyundan. Neredesin tatlı canım, geri dön, geri dön, geri dön, ne olur geri dön. Varam giden berçeneye ulaşan, ben neyim ki yaradanla yarışan. Mahzuniyim kırdıysan barışan, yandı Kerem Aslı hanım, geri dön, geri dön, ne olur geri dön, ne olur geri dön. Mahzuniyim kırdıysan barışan, yandı Kerem Aslı hanım, geri dön, geri dön, geri dön, ne olur geri dön.
Eyvallah.
Evet İsmail, senden dinleyek biz.
Çıkmıştan başına bulmuş söylüyor.
Çıkmıştan başına bulgur seriyor. Bir işaret versem eller görüyor. Sen orada gül yar, ben de burada. Nasıl sevdiğimi eller biliyor. Sen orada gül yar, ben de burada. Nasıl sevdiğimi eller biliyor.
Başına bağlamış o yağlı puşi, kudretten sürmedir karadır kaşı. Her zaman böyledir feleğin işi, her güzeli bir çirkine veriyor. Her zaman böyledir feleğin işi, her güzeli bir çirkine veriyor. Güzellerin şahı ey güzel peri, çevirme yüzünü beri dön beri. Varsın desinler ki Çınar'ın yari, zaten sevdiğimi Sivas biliyor. Varsın desinler ki Çınar'ın yari, zaten sevdiğimi köylü biliyor.
Rica ederim abi.
Teşekkür ederiz.
Elinize sağlık.
Ağzına sağlık. Böyle gideceğiz işte idareden bugün. Şimdi reklam arasında bir cebim şey istek gelmiş. Cengiz mesaj yollamış. Boncuk boncuk istiyor. Ben de onu söyleyeyim bari.
Olur.
Bağlama Cengiz var ya bizim. O. Cengiz'in.
Senelerdir özlüyorum, sevdan baştan gitmiyor ki. Yollarını gözlüyorum, ömür fren tutmuyor ki, ömrüm fren tutmuyor ki. Çok dolandım izlerinde, izlerinin tozlarında. Ah eyledim, aktım kaldı, boncuk boncuk gözlerinde. Çok dolandım izlerinde, izlerinin tozlarında. Ah eyledim, aktım kaldı, boncuk boncuk gözlerinde. Sevmelere kıyamazdım, saatleri sayamazdım. Bakmalara doyamazdım, resimlerin yetmiyor ki, resimlerin yetmiyor ki. Çok dolandım izlerinde, izlerinin tozlarında. Ah neyledim, aktım kaldı, boncuk boncuk gözlerinde. Çok dolandım izlerinde, izlerinin tozlarında. Ah eyledim, aktım kaldı, boncuk boncuk gözlerinde.
Gül biter mi viran bağda, deli çınar deli çağda, nice dilber nice sevda, derde derman katmıyor ki, derde derman katmıyor ki. Çok dolandım izlerinde, izlerinin tozlarında, ah eyledim ahtım kaldı, boncuk boncuk gözlerinde. Çok dolandım izlerinde, izlerinin tozlarında, ah eyledim ahtım kaldı, boncuk boncuk gözlerinde. Teşekkür ederim.
Allah sağ olun.
Hakan Bey dolanıp duruyordu. Sen bir söyle. Daha vakti var herhalde.
Hasan Bey'in zamanında var da.
Hı hı.
Evet o zaman.
Tatlı dilin senin olsun yurdun evin. Ah ben gidiyorum gülüm, saçlarını yol yol ala, dizlerine vur vur ala. Ah ben gidiyorum gülüm, saçlarını yol yol ala, dizlerine vur vur ala.
Zincir bağladın sevgiye, o çalımlar nazlar niye? Ölürüm dönmem geriye, saçlarını yol yol ala, dizlerine vur vur ağla. Ölürüm dönmem geriye, saçlarını yol yol ala, dizlerine vur vur ağla. Bensizlik sana yarasın, demi devran sana kalsın. Sen çınarı çok ararsın, saçlarını yol yol ala, dizlerine vur vur ağla. Sen çınarı çok ararsın, saçlarını yol yol ala, dizlerine vur vur ağla.
Eyvallah. Ağzına sağlık.
Şimdi kalemine sağlık.
Hemen büküyorum.
Ece yazmışım.
<laughs> Hemen büktüm. Bir tane daha söyleseydin ya.
Ya.
Saz akort nasıl olsa düzgün. Bir tane daha söyle hadi.
Bir tane daha mı söyleyeyim?
Ha. Sıradakini söyle ya. Bir sayfa aç.
Bir sayfa açayım.
Ha. Hadi.
Abidin amcam yok.
Ha.
Onun türküsünü okuyayım bir tane.
Tamam. Abidin'i sen temsil ediyorsun.
Onu da... Bu kadar üstüme gelme, kırılır kalbim kırılır. Alay Gücendirme, kırılır kalbim kırılır, kırılır kalbim kırılır. Yüreğimi acıtma yar, geleceksen gecikme yar, bu garibi incitme yar, kırılır kalbim kırılır. Yüreğimi acıtma yar, geleceksen gecikme yar, bu garibi incitme yar, kırılır kalbim kırılır. Kimse elini sürmesin, adın bile sormasın, bir de gözüm görmesin, kırılır kalbim kırılır, kırılır kalbim kırılır. Yüreğimi acıtma yar, geleceksen gecikme yar, bu garibi incitme yar, kırılır kalbim kırılır. Yüreğimi acıtma yar, geleceksen gecikme yar, bu garibi incitme yar, kırılır kalbim kırılır.
Çınar canımı yandırma, peşin sıra dolandırma, el yanına utandırma. Kırılır kalbim kırılır, kırılır kalbim kırılır. Yüreğimi acıtma yar, geleceksen gecikme yar, bu garibi incitme yar, kırılır kalbim kırılır. Yüreğimi acıtma yar, geleceksen gecikme yar, bu çınarı incitme yar, kırılır kalbim kırılır.
Ağzına sağlık.
Ağzına sağlık, güzel oldu.
Abdülhamid amcanın da kalemine sağlık.
Evet, laflar da çınlasın.
Misafirimiz gelmiş. Bir senedir yoktu. Kayıplardaydı, hoş gelmiş, sefa gelmiş deyin Hakan Bey'e.
Yok, kayıplarda değildi aslında, görüyordum da başka şeyde, o film neydi neydi?
Ha, bizde kayıplardaydı. Hoş gelmiş, sefa gelmiş deyin.